Manzarasını gece daha da muhteşem. Hele gün batarken özellikle ya da gün doğarken. Bakın adaya göstereyim bir de. Bakın orada siyah bulutlar var biraz. Orası da Sinop'un adası, şu kısım gördüğünüz. Şu düz olan kısım ada. Evet, gecesi çok daha güzel. Gün batarken falan çok daha güzel oluyor. Gerçekten. Hani şöyle şimdi yavaş yavaş ineceğiz. Şimdi tabii inerken bakmayacağım yorumlarınıza. Hani sağlıklı inmem gerekiyor. <laughs> O yüzden hani bilginiz olsun. Şimdi.